İftar sofralarının vazgeçilmez lezzetlerinden biri de güllaç. Peki bu lezzetli tatlı evde nasıl yapılır? İşte ustasından güllaç tarifi.
Güllaç Osmanlı mutfağından günümüze gelen miras. İftar sofralarının vazgeçilmez lezzeti. Üstelik yapımı çok basit.
Tarif bu on kişi için. Bunu evde herkes kendi kaç kişilik yiyecekse ona göre ayarlayabilir.
Bu haberi izledikten sonra hemen mutfağa gidin çünkü lezzetli mi lezzetli, iftarı açtıktan sonra damaklarınızı şenlendirecek bir tatlı tarifi vereceğiz sizlere. Güllaçtan bahsediyoruz malum. Ramazan denilince akla ilk gelen lezzetlerden biri güllaç. İftara saatler kala bir yandan da kendinize böyle hafif, bol sütlü bir tatlı hazırlayabilmeniz mümkün. İşte evde güllaç yapmanın püf noktaları. Güllaç yapmak için hangi malzemelere ihtiyacımız var?
Öncelikle iki buçuk litre süt kullanacağız bunun için. iki yüz gram pudra şekeri, Antep fıstığı, toz şeker, file fındık, dondurulmuş kiraz ve Hindistan cevizi. Malzemelerimiz bunlar.
Önce iki buçuk litre süt kaynatılıyor, ardından şeker ekleniyor.
altı yüz elli gram şekeri buna karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra burada sütün derecesi çok önemli. Eğer çok sıcak olursa bu sefer güllaç yapraklarımız lapa olur. Ama çok soğuk olursa da bu sefer süt işlemez ve güllacımız kuru kalır.
Ilık olacak yani sütün ısısı.
Ilıktan fazla, sıcaktan az.
Güllaç yaprakları sütle tek tek ıslatılıyor, sırayla tepsiye diziliyor.
Bundan sonra bu güllaç yaprakları tek tek kırarak koymaya başlıyoruz. Tepsiye döşüyoruz bunları. Altı yaprak alta katlayarak koyuyoruz.
Hindistan cevizi, fındık ve pudra şekeri karışımı üzerine serpiliyor. Sütle ıslatılan güllaç yaprakları bir kat daha tepsiye yerleştiriliyor.
Tekrardan bir altı kat daha yine, e, güllaç yapraklarını döşemeye devam ediyor.
Şimdi üzerine süt ilave edin.
Evet. Bolca süt ilave ediyoruz.
Burası işte ikinci kısmı çok önemli. Biz zannediyoruz ki sütü bolca koyduk ve, e, yetti ama hayır, aslında güllaç yaprakları o sütü emiyor. Ve biraz beklediğimizde göreceğiz ki aslında sütün hepsini çekmiş. O yüzden biz tekrardan üzerine tekrardan süt ekleyeceğiz. Burası çok önemli. Eğer eklemezsek güllacımız kuru kalır sonrasında.
Süt şu anda bir bakın hiçbir şey kalmadı bol sütten. Hepsini çekti.
Güllaç yaprakları o sütü çekecek.
Evet.
Ve sıra geldi süslemeye. Çok lezzetli görünüyor.
Evet.
Güllacımızı süsledik. Püf noktalarından biri yarım saat kırk dakika kadar oda sıcaklığında beklemesi gerekiyor. Buzdolabında soğuduktan sonra servise hazır. Şimdiden afiyet olsun herkese, hayırlı Ramazanlar.